Merhabalar, sizlerle isim rengi hakkında konuşacağım bugün. İsim rengi karşılıklı özverili çalışarak bulunacak bir yöntemdir. Kişilerin isim ve soyadına yola çıkarak çalışmayı sonlandırıyoruz. Yalnız bu çalışma kişilerle birlikte yol almamızı göstermektedir. Yaşam yolu renginizi sadece doğum tarihinizden bulmamız kolay oluyor ama isim renginizle çalışmak sizlerle karşılıklı olarak çalışma yöntemi olmaktadır. İsim rengi kişiliğimizi aynı tuttuğu gibi kişiliğimizin detaylarını da göstermektedir. Kişi detaylarını göstermektedir derken kişi bazen benim evlenmeden önceki soyadımla ismimin rengini bulabilir misiniz? Bazı kişilerde evlilik soyadımla yol almak istiyorum demektedir. Bu yüzden kişilerle birebir çalışmamız gerekiyor. Birlikte yol almamız gerekiyor. İsminizin renginden gölge yönünüzü, maske yönünüzü, iç dünyanızın rengini de bulmaktayız. İsim renginizi şöyle düşünün. Yaşam yolu renginiz bir binanın temeli. Yukarıya doğru tuğlaları, sıvası, damı, kiremiti kapattığımız zaman isim renginizi oluşturmaktadır. Bu çalışmada bize en çok yardımcı olan numeroloji ve arkapolojidir. Bunlarla birlikte çalışıp sizlerle birlikte olup yol almaktayız. Renginizle kalın, hoşça kalın.